Nerede kameraman?
Burada.
Hı.
Kapağını hazırlayalım.
Bak gel içini yakından çek, bir şey yapmaz. Gel gel ver bana.
Soktu bile.
Vallahi mı?
<laughs> Al.
Koy ver. He. Nereden soktu?
Al sen çekiyorsan hiçbir şeye bak.
Tamam. Te. Orayı hemen bir sık şey yap. Allah Allah, niye soktu ya? Sokmazdı bu. İyi sokmasın te. Sağ ol, sağ ol.
Kaçmaz dayım, bu kuşlar kaçmaz.
Bu bir şey. Beyar da belki bunun içinde.
Daha orada herhalde.
Dayı şunu bir tutabilir misin şöyle?
He?
Şunu şöyle çekiyor, bu çekim yapıyor.
Tamam çekmeyin. Kamera çekiyor. İyice kaydı da.
Tamam.
B girdi mi içine?
Girmiştir o. Yukarıda var mı kimse? Dalda.
Dalda var.
Başka da var.
Var yine.
O belki orada bey vardı. Şimdi bir körükleyi veririm ben. O gelir. <laughs> Önemli değil dayı. Tamam, milleti çekebilirsin abi. Ben orayı körükleyeyim de.
Körük deyince onun içine girecek mi o?
Gelir onlar, bunun kokusuna gelirler. Allah Allah. Bu demin. Herhalde top kovandan çıktı bu zannedersen. Oğullayacak o da.
Top kovan mı var bizde?
İşte dedemden kaldım top kovan.
Yuvarlak ağaç kovan.
Onu şey yapayım dedim. Hatırlatın.
O nerede?
Ha orada.
Hani?
Daha şu ikinci bu taraftan.
Arı baskının içinde.
Bu taraftan ikinci. Git bir şey yapmaz. Yavaşça sana bak. Bir şey olmaz. Sol taraftan bak. Şimdi açacağım zaten içini bak. Vereyim ya. Oldu artık. Ha. Rahmetli dedem aklıma gelir. Hep bunları gördüm ya.
Hayret, size nasipti dedim kubranayım. Benim aklıma geldi.
Onu orada iyi görmüşsün altını.
Aslında bunu zoom yapmak lazım da bunu yakından al.
Ne var orada da ana var galiba da. Bir taş da Özgür kovana yavaşça tıklasana bu tarafına bir. Bir kenarına oraya tıklayıver. Neyse gittiysen boş ver.
Ne tarafından?
Boş ver şeyse belki şimdi korkarsın. Vay mübarek vay.
Gel sen makineyi al da ben tıklayıvereyim gel.
Verdim.
Kim o takırtı be?
Anneanne. Bak.
Arıya sokturmak istiyor galiba kim o?